Bir insanı gerçekten ne kadar sürede tanıyabiliriz? Bir kahve dükkanında göz göze geldiğiniz o yabancıyı, bir iş görüşmesinde elini sıktığınız kişiyi ya da bir anda karşınıza çıkan o tuhaf gülümsemeyi kaç saniyede anlarsınız bir insanın derinliğini? Belki de her şey o ilk 10 saniyede gizlidir. O ilk bakışta, o ilk kelimede, o ayakların yönünde. Yoksa hepsi sadece bir illüzyon mu? Düşünün. Hızla geçen bir randevudasınız. Karşınızdaki kişi gülümsüyor, espriler yapıyor. Ama gözleri, gözleri sürekli etrafta geziniyor. Bir şeyler kaçırıyor gibi. Siz anlatırken eli masanın altından sürekli telefonuna uzanıyor. İlk 10 saniye o size bakarken gözlerini kaçırdığı, ayaklarının kapıya dönük olduğu o an içinizde bir alarm çalmaya başlıyor. Değil mi? Acaba benden sıkıldı mı? Yoksa daha derinde bir şey mi var? Ya da bir iş görüşmesindesiniz. Karşınızda kararlı, kendinden emin bir yönetici. Konuşması akıcı ama sanki bir şey eksik. Göz teması çok yoğun, hatta rahatsız edici. Sanki sizi delip geçmek istiyor. İlk kelimesinde başarı diyor, sonra strateji. Ama ses tonunda bir boşluk var. Ayakları ise masanın altına gizlenmiş, sürekli bir hareket halinde. Sanki oradan bir an önce kaçmak istiyormuş gibi. İşini seviyor mu sahiden? Yoksa sadece rol mü yapıyor? Ve en kötüsü o dolandırıcı. Sıcak gülümseme, samimi tavırlar. "Merhaba, ben size yardımcı olmak için buradayım," diyor. Gözleri parlıyor ama bir an, sadece bir an o samimi gülümseme yerini soğuk, hesapçı bir ifadeye bırakıyor. Bir göz kırpma süresi kadar. Ayakları ise her zaman kaçışa hazır. Sanki zihni bir sonraki hamlesini planlıyor. İşte o 10 saniye, içinizdeki o küçük ses "Dikkatli ol" diye bağırıyor. Ama dinler miyiz hep? Peki bu kadar kısa bir sürede ne görüyoruz? Bilim ne diyor? İnsan zihni şaşırtıcı bir hızla veri işler. Göz teması karşımızdaki kişinin dürüstlüğünü, güvenilirliğini, hatta ruh halini ele veren en güçlü sinyallerden biridir. Çok yoğun göz teması bazen baskınlık, bazen de bir maske olabilir. Sürekli göz kaçırmak ise güvensizliğin, utangaçlığın ya da saklanan bir şeyin işareti olabilir.
Ancak dikkat, kültürden kültüre değişen ince çizgileri var. Batı kültüründe göz teması güveni simgelerken bazı Doğu kültürlerinde saygısızlık olarak algılanabilir. İlk kelime, karşımızdaki kişinin seçtiği ilk kelime o anki önceliklerini, iç dünyasını yansıtabilir. Nasılsınız mı yoksa bugün hava ne güzel mi? Biri daha kişisel ve bağlantı kurmaya yönelikken diğeri daha yüzeysel bir yaklaşımı işaret edebilir. Ve tabii ki ses tonu. Titrek bir ses mi yoksa kararlı mı? Yüksek mi, alçak mı? Tüm bunlar kelimelerin ötesinde bize çok şey anlatır. Peki ya ayakların yönü? Bu belki de en çok göz ardı edilen ama en dürüst ipuçlarından biri. Ayaklar beynin en ilkel bölgelerinden gelen sinyalleri taşır. Bir insan konuşurken size doğru dönük olabilir ama ayakları kapıya dönükse bilin ki bilinçaltı kaçmak istiyordur. Ya da bir gruba dahil olmak istemiyorsa ayakları grubun dışına doğru yönelmiştir. Vücudun geri kalanı yalan söyleyebilir ama ayaklar nadiren yalan söyler. Tüm bu ipuçları bize bir şeyler fısıldıyor. Peki anlamak ne demek sahiden? Bir insanı anlamak, sadece sözlerini duymak, mimiklerini görmek mi? Yoksa ruhunun derinliklerine dokunmak mı? Nietzsche, insan bir sır olmaktan daha fazla bir şeydir der. Gerçekten de öyle. O ilk 10 saniye bir sır perdesini aralamak gibi. Gördüğümüz sadece buzdağının ucu. Ama o ucun şekli, rengi, büyüklüğü bize buzdağının tamamı hakkında fikir verir. Carl Jung ise insanlar genellikle kendilerini keşfetmek yerine dışarıya yönelirler der. Belki de birini ilk 10 saniyede anlamak aslında onların dışarıya yansıttığı benliği görmek ama aynı zamanda içerideki yankıları duymaya çalışmaktır. O maskenin altındaki kırık sesi hissetmektir. Dostoyevski'nin dediği gibi bir insanın kalbi sırlarla dolu bir uçurumdur. O uçurumun kenarında durduğumuz o ilk 10 saniye, derinlikleri tahmin etmeye çalıştığımız o an, bazı insanlar gülümsüyor ama aslında içeride çığlık atıyorlar. Bazıları sessiz ama içlerinde fırtınalar kopuyor. O 10 saniye işte bu fırtınanın ilk rüzgarı. Hatırlar mısınız çocukluğunuzu? Yeni bir ortama girdiğinizde, annenizden ayrıldığınızda hissettiğiniz o ilk gerginliği ya da bir yabancının size uzattığı bir şeker karşısında hissettiğiniz o anlık tereddüdü. Hani içinizde bir ses, güvenme derdi. Ya da tam tersi, birinin gözlerinde gördüğünüz o sıcaklık, o samimiyet ve bir anda içten bir gülümseme belirirdi yüzünüzde. Benim için o an ilkokulda yeni bir öğretmenin sınıfa girdiği ilk gündü.
Kadın gülümsedi. Sıcak bir gülümsemeydi. Ama gözlerinde bir parça hüzün vardı. Yıllar sonra anladım ki o gün kendi annesini kaybetmişti. Ama o 10 saniyede o hüzün, o sıcaklığın içine gizlenmişti. O an hissettiğim şey adı konulamaz bir empatiydi. Acaba ben de fark edememiş miydim? İşte o anlar, hayatın içindeki küçük sırlar. Bir insanın çocukken yaşadığı korkular, travmalar veya tam tersi, koşulsuz sevgi ve güvenle büyüdüğü bir ortam, bunların hepsi o ilk 10 saniyede farkında olmadan dışarı sızar. Bir duruşta, bir bakışta, bir el sıkışta. Peki bu ilk 10 saniyede her şeyi çözebilir miyiz? Elbette hayır. İnsan karmaşık bir varlık. Ancak o ilk an bize bir kapı aralar. Bu kapıdan içeri girmek, o insanın labirentinde kaybolmak değil, aksine o labirente dair ilk haritayı çıkarmaktır. O haritada bazı işaretler belirgin, bazıları ise siliktir. Önemli olan bu işaretleri okuyabilme yeteneğimizi geliştirmek. Bu bir yargılama değil, bir keşif yolculuğu. Empatiyle, merakla ama aynı zamanda farkındalıkla. Her yeni karşılaşmada kendimize şu soruyu sormak. Bu ilk 10 saniyede ne görüyorum? Ne hissediyorum? Ve bu bana, bu insan hakkında ne fısıldıyor? Unutmayın, gerçek karakter her zaman ilk 10 saniyede sızar dışarı. Sen birini ilk 10 saniyede çözebilir misin? Yorumlara yaz. Daha fazlası için abone ol.